Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar belki görmediniz. Ee, bir önceki çekimde hatalar olduğu için onu atamadım. Ha, hatalar var. O yüzden yeni bir çekim. Goleme ne oldu dersiniz de onu öldürdüm, kestim. Şöyle beş demir külçe çıkmıştı. Bir tanesini şuradaki kalkanın yapımında kullandım. Bir tane şu gördüğünüz gibi zaten Ekin ok tarafından vurulduğu anlayacaksınızdır. Ok tarafından vuruldu bence biraz saçma olmuş. Yani hani villager'ları baskın yapanlar var ya, baskıncılar. İşte onlar tarafından öldürüldü. Onların yerini buldum dedim. Hayır, hazır yer var. Hemen oraya yerleşeyim. Ama işte öyle olmuyor işte bu işler. Orayı kaybetmem umarım. Çünkü şu anlık kaybettim. Benim meşalem varmış ki. Alayım. X P de gelsin. Sezon bir. Normal S. Bu arada ben arkadaşlar az önce olan olaydan böyle hani elim ayağımı dolaştığı oluyor ya, işte onun gibi bir şey oldu. Ama o yani konuşamadım. Ondan sonra güçsem sinirlensem, sinirlensem diye düşünüyorum ve o yüzden tam konuşamayabilirim. Onu da söyleyeyim. Bazen yanlış şeyler de yapıyorum. Ve arkadaşlar videonun başında hep şey Yıldırım Kardeşler'den benimki demeyi unuttum sanırım. Bu ara arkadaşlar Yıldırım Kardeşler'de genellikle ben video çekeyim. Artık tek ben video çekeceğim. Onu söyleyeyim. O yeri bulamadım. Arkadaşlar eğer görürseniz yorumları da yazın. Çünkü ben büyük ihtimalle gelmeyeceğim. Ben bir yeri kaybedersem bulamam. Hani orayı spawn point de çekmedim. Ya da yatakla da geceleri yatmadım. Çünkü zaten geceleri yatamazsın. Gel. Gel.
Şunu postunu ne yapayım ki? Mantarı ne yapayım? Toprağı ne yapayım? Heh, tamam böyle daha iyi. Arkadaşlar ben normalde envanter düzeni çok takmış biriyim. Kafaya takmış biriyim. Yani envanterim illa düzgün olacak. Yoksa neyin nerede olduğunu hiç anlamıyorum. Zaten mantıken de öyle. Envanterim düzgün olmazsa nasıl anlayacağım? Bir türlü bulamadım ben o yeri. Hani boş boşuna evde yapmak istemiyorum. Belki orayı bulabilirim. Mesela ben sanırım çok uzaklaştım. Bu arada komutları kullanmayacak değilim. İstersem komutları kullanırım. Ama öyle tabii S komutlarını da kullanmam. Ee, bana git diamond ver falan, onları kullanmayacağım. Niye? Çünkü ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar e, eğerleri kodla alacağım. O give dediğimi şu kodla alacağım. Çünkü eğer almak çok zor. Yani alamıyorsun aslında. Benim bildiğim kadarıyla tabii şu malzemeler olunca yapacağım. İpim, bir ip, <coughs> üç deri, bir ip, üç deri, bir tane de demir. Evet, bu malzemelerim olursa. Şu anlık derim var. Deri bu deriyle olmuyor. Zaten üç derim de yok. Demirim de var. Nereden baksanız her şeyim var. Ama artık her şey arkadaşlar ben o yeri bulacağım. Bulduğumda da geri döneceğim. Arkadaşlar eğer yapamadım ama köyün yakınlarında, ay eğer diyorum ya. O tapınak, tapınak diyorum. O base, siz anladınız beni. Onlara ben baskıncılar diyeceğim. Baskın yapan köylülere baskın yapan kişilerin bir işini bulamadım ama bu tapınağı buldum köyün yakınlarında. Ve buraya eğer gidersem e, şey yapacağım.
Evet. İşte eğer oradan eğer çıkarsa eğeri gidip oradan almayacağım. Umarım eğer de çıkar. Haydi. Ama envanter... Bu ne? Çok güzel. Buraya gelmek bayağı yaradı. Aha, diamond da buldum. Yok artık. Evet arkadaşlar, bu mutlu şey ve mutlu diyorum ya. Normal Survivor'ın son bölümüydü. Final bölümüydü. Bu da burada bitti. Ama bu ne artık?
Saçmalığımı izlediğiniz için teşekkürler.
Aynen öyle.
Çekmiyorsun değil mi hala?
Çekiyorum abla.
Kafana göre neyse. Hayır, yani az önce benim konuştuklarımı aldım anlamında sordum.
Belki.
Ama.
Almadık almadık. Neyse ben videoyu başlatıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu ne? Ya eğer için geldim ben buraya değil mi? Eğeri bulamadım. Bura nere? Ne yapacağım? Ben o yeri bulacağım. O yeri bulacağım. Bulacağım. Siz bekleyin. O yeri ben bulacağım. <coughs> Keşke öldüğüm yerleri falan görebilseydim. Neyse arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar artık lütfen şey çıksın. Ee, güzel bir yer çıksın. Ya bu ne? Ben buraya bunun için mi geldim? Nether için mi geldim? Nether yeri buldum ya. Ne yapayım ben Nether'ı? Ne yapayım ben bunu? Çakmak taşını obsidiyeni. Çakmağı.
Kendimi mi yakayım? Aa, altı, çok sevindim. Dur bir dakika. Kova eşittir su eşittir eğer altında diamond varsa. Güzel. Tamam. Sevindim. Ama ben hala eğer istiyorum. O tapınağı istiyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Ben nasıl kıracağım bunları? Sen niye yanıyorsun? Crafting'in yandığını kim görmüş? Artık ben. Hemen şunlarla bir kazma yapayım. Genellikle altını hiç kullanmam ama şu an kullanmak zorundayım. İyi kazıyor. Ya çıkmıyor muymuş? Boşu boşuna kazdık. Ha, ne yapayım? Dur bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Ya yanlış yere koydum. Artık çok şey ama gıcık olmaya başladı. Ben bu yerden gideceğim. Bu ne ya? Bu ne? Crafting'i de almayacağım. Ya yağmur başladı şimdi. Niye bana bunu yapıyorsun diye sormuyorum bu ara. <laughs> Yapacağım. Yağmuru durduracağım. Çünkü görünüm kötü oluyor. Veya yaratık çıkmasın diye de yapıyor, yapıyor olabilirim. Bunu sorgulamayın. Bu bence en iyisi. Ve ben yine o yeri aramaya geri döneyim. Yeter artık bunlardan bulmaktan bıktım. Ben o yer, bu yeri mi istiyorum? Ben daha güzel bir, daha güzel derken ya. Her şey, ben başka bir yer istiyorum. Buraya gelmek, buraya gelmek istemiyorum.
Ben bu yerleri bulmak istemiyorum ki. Bulayım. Köy buldum. Ben bu yerleri bulmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet, buradan da benim ne kadar dönük olduğumu gördünüz. Ama çok güzelmiş ha bu köy. Ben de akasya ağacı. Akasya mıydı bunun ismi? Her şey ben de bu ağaçtan toplayacağım. Böyle gideceğim, ev yapacağım. Bir sürü ev yapacağım. Kendimi kasaba yapacağım. Karpuzun görünümleri değişmiş, çok süper olmuş. Toplayabiliyor muyum? Hayır. Oh, çok güzel. Kas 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 kas. Köyler yetiştirsin, ekin alsın. Aynen böyle devam ediyorsunuz. Ben niye şeker kamışı topluyorum ki? Zaten portal falan yapamıyoruz da. Hı. Şelale de var. Arkadaşlar aklımdaki evi bir dahaki bölümde görmüş olacaksınız. Benim de bir sürü karpuzum oldu. Hu hu hu. İki stek, nereden baksanız iki stek karpuzum var sanırım. Aynen öyle. Az kalmış bir üç, ay işte üçüncü site. Konuşamıyorum artık. Fıçılar da var. Ben bunları alırım. Ben hiç böyle bir köy görmedim arkadaşlar. Bu ne? Acaba düşündüğüm şey mi? Yok ya, değildir. Hani su çekme yerleri falan oluyor ya. Ama dur. Ya siz anladınız herhalde beni. on beş dakika olmuş ya video. Bu ne yapıyor? Hiç sormayak daha iyi. Filamalarla bir işim var mı? Yok. Niye topluyorum? Bilmiyorum.
Ay, ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse bir dahaki bölüm gerçekten yap, ya kafamdaki evi görmüş olacaksınız. Bir ağaç ev de yapmayı düşünüyorum. Evet düşünüyoruz ama yapabiliyor muyuz? Belli değil. Vay be, bunu yapan mimar da ama ne zeki. Bildiğin ölmemizi istemiş, sadece söylememiş. Diyor sen gel, gelirken tuzağa gel, tuzaktan da öl. Ben anladım. Süper yapmışlar. Ben anlıyorum onların ne demek istediğini. Her şey arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ne yaptığımı bilmiyorum ve bay bay.